Evim Şahane tarihinin en özel bölümlerinden birini izlemeye hazır olun. Dilek Hanım'ı sevindiren tesadüf.
Tuğba Hanım.
Merhaba.
Merhaba. Sizi çok seviyorum, çok seviyorum.
Benim. Birlikte alışveriş yapalım. Evim şahane de ben olacağım demek ki.
Celal Tuğba Özay'dan ne isteyecek?
Annemi mutlu ettiniz, beni de mutlu ederseniz çok sevineceğim. Benim için Pascal Nouma'ya selam söylerseniz çok sevineceğim.
Ama sen beni böyle hep ağlatacak mısın?
Evim Şahane'ye ünlü akını.
O zaman hadi bakalım gidelim, Selim Bey'i de şok edelim. İyi akşamlar.
Tuğba Hanım, ne işiniz var burada?
Evet.
Dilek Hanım odasının son haline mi yoksa onu bekleyen sürprize mi sevinecek?
Buyurun çocuklar.
Sürpriz!
Tuğba Özay ve Pascal Nouma'nın gizli planı.
Celal duymasın, tamam.
Celal hayranı olduğu efsane futbolcu Pascal Nouma'yı odasında görünce ne yapacak?